Camiye gidiyorsunuz ve her şey olması gerektiği gibi. Hocamız çıkmış hutbede vaaz veriyor ve biri çıkıp bağırıyor ve dediği cümle ise şu: Atatürk'ü anmayacak mıyız? Daha sonrasında da tepki almayınca Atatürk'ün ruhuna Fatiha diyor. Şimdi olaya şöyle bakacağımız zaman Beyaz Kurt bu olayı aslında biraz farklılaştırmış. Yani Beyaz Kurt'un kafa yapısını nasıl anlamıyorum. Ama dindar biri olarak şunu söylüyorum. O camide hutbede hocanın vaazı vaaz verirken kesilmez. Vaaz verirken bir şey konuşmak saygısızlıktır. Ama sadece kişiye değil, o hocaya değil. Yani hem dine hem de hocaya saygısızlıktır. Tamam, Ümit Özdağ dediklerinde gerçekten haklı. Cidden de Diyanet ve şu anki hükümet Atatürk'ü karalama kampanyası başlattı. Hem karalıyorlar hem de unutturmaya çalışıyorlar. Ulan ben de gittim cuma günü camiye. Ve ne zaman böyle günlerde gitsem Atatürk'ün ölümü olsun, Atatürk'ün doğumu olsun hiçbir şekilde Atatürk anılmadı. Ki zaten bana göre Ümit Özdağ'ın aklında şu vardı. Ya şimdi ben tepki göstermesem ayrı bir dert olacak. Göstersem ayrı bir dert olacak. O zaman göstereyim de. İnanın bana ben bu konularda gerçekten de acayip derecede hassas yaklaşıyorum. Atatürk denince ayrı, din denince ayrı ya da vatan denince orada bir duruyorum. O yüzden de bu konularda oldukça sinirlenebiliyorum. Şimdi kim gelse orada o camide konuşamaz, bağıramaz. Hoca bir şey okurken bağıramaz. Yani kimseye o şey düşmez. Pardon, sen seçilmiş kişi misin? Ha böyle saygısızlık yapıyorsan seçilmiş değil, sıçılmış kişi oluyorsun. Şimdi gelip de bana şov yaptı diyenler olacak. Zaten bu şov olayı tüm siyasilerde olması gereken şey. Bakın padişahımız bile bunu yapıyor. Din konusunda bayağı bir yapıyor. Yani onun üstünde birini bulamazsınız din konusunda. Misal oy toplamak için sadece oy için yani din üzerinden gidiyor. İşte biz Allahçıyız, kitap Kur'an üzerinden gidiyoruz imajı veriyor. Sonra o ayyaş dedi Atatürk'ün anılışına gidiyor. İşte tamamen böyle. Ama şöyle baktığım zaman, düşündüğüm zaman bu adamların yaptığı şov olayının acayip derece yanlış olduğunu ve böyle yapanlara oy verilmemesi gerektiğini gayet iyi anladım. Ama ben gene de Ümit Özdağ oyumu vereceğim. Çünkü bu karmaşada adam akıllı bir siyaset yapıyor ve kullandığı terimler çok iyi. Yani bilgili biri olduğunu çokça iyi gösteriyor. Şimdi siz gidip de bilgili birine mi oy verirsiniz? Yoksa Allah kitap Kur'an deyip milleti din üzerinden manipüle etmeye çalışanlara mı oy verirsiniz? Ümit Özdağ bu şovu yaptıysa bu adamlar bu şovları 20 yıldır yapıyor. Bu şovu Ümit Özdağ bir kere yaptı. Bu adamlar ise 20 yıldır 200 bin kere yaptılar. CHP çıkıp biz Atatürkçüyüz, Atatürk'ün partisiyiz diyor. İşte oy için herkes bir yerlerde şov yapıyor. Siyasi açıdan bu normal olabilir ama ben öyle düşünmüyorum. O zaman niye bu ülkeyi adam akıllı yönetenler şov yapmadı? Bakın sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Eski yöneticilerden de bahsediyorum. Osmanlı'dakilerden de bahsediyorum. Misal Atatürk, misal İsmet İnönü. Neden bu adamlar şov yapmadı? Çünkü karakterlerinde öyle bir olay yoktu. Karaktersizlik yoktu. Bu adamlar gerektiğini kendi ceplerinden verdiler. Yani bir ülkeyi yöneteceksen din, dil, ırk ve değerlerden şov yapman milletin açısından seni iki tarafa çeker. Sen eğer ülkeyi yönetmek ve başkan olmak arzusundaysan iki tarafı da memnun etmek zorundasın. Tabii ki de şimdi gelip de nasıl iki tarafı da memnun edeceksin diyecekler olacak. 21. yüzyıldayız arkadaşlar. Bu dediğim siyonistler yani parayı ve dünyayı yöneten adamlar yapıyor. İki tarafı da memnun kılıyor ve dünyayı yönetiyor bu adamlar. Bakın dünyayı yönetiyor.
Bu şekilde herkes memnun. Parayı seviyor. E tamam, siz de küçük bir ülke yöneteceksiniz. Siz neden değerlerden şov yapıp oy kazanmaya çalışıyorsunuz? İki tarafı da sevdirmeye çalışsanız hiçbir sorun ortada olmaz. Şimdi nasıl yapacaksın diyecekler olacak. Cevabı açık ve net. 21. yüzyılda en tutan şey ne? Bilim, teknoloji. Bakın bunu yapan adamları herkes oldukça çok seviyor. Dünyanın en zengin insanları nasıl çok seviliyor? İşte bunun sayesinde. Belki de paraları var diye seviliyor olabilirler. Ama gayet çoğu insan bu adamları seviyor. Siz de öyle yapın. Bilimsel ve teknolojiksel gelişmeler yapın. Bence var ya, bu ülkeyi bu adamlara bırakmamamız lazım. Şu anda en büyük aday bilim konusunda Ümit Özdağ. Yani misal ülkeyi iş adamları yönetse gerçekten de böyle sorunlar, sıkıntılar yaşamayız. Milyarlarla oynayan bu adamlar ülkeyi yönetse zaten sorun yaşamayız. Çünkü bu adamlar koca koca şirketleri yönetmiş bu adamlar. Para konusunda hiçbir sıkıntı çekmeyecek adamlar. Adam dün daha kendi ailesini geçindiremiyordu. Şimdi geldi Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi de ülkeyi geçindiremiyor. Olay tamamen böyle. Ümit Özdağ orada büyük bir saygısızlık yaptı ve bunu kimse konuşmadı. Daha da diyecek şeylerim var ama başka videoda diyeceğim. Yorumlara okuyacağım bir video yapacağım. O videoda sizin yorumlarınızı okuyacak ve cevaplarınızı vereceğim. Zaten çoğunuza geri dönüş yapıyorum. Bazılarınız yorumları sildiğimi söylemiş. Evet siliyorum. Ama saygısızlık ve küfür olursa siliyorum. Bana küfür edenleri nadir siliyorum. Başkalarına küfür edenleri çok da adil siliyorum. Neden mi? Çünkü benim bu yaptığım video yüzünden o adamlar oraya yorum yazıyorlar. Peki bu yorum yapanların davalık olması benim suçum olmaz mı? O yüzden moderatörlere talimat veriyorum ve belli bir ölçüde olan yorumları silmiyoruz. Ama bir yorumda küfür, saygısızlık ve yargı varsa onları yorumda siliyorum. Çünkü ne olur ne olmaz o adam dava edilirse kul hakkına geçerim. O yüzden lütfen yorum atarken, bu kanala atarken dikkatli olun. Benim tarafımdan sorun yok. Ama küfür ettiğiniz kişiler sizi dava edebilir. Ben sizi düşündüğümden bunu yapıyorum. Çünkü sizler yorum atıyorsunuz ve cidden de kaliteli insanlarsınız. Ne olursa olsun yorum yaparken isterseniz kötü düşünün, isterseniz kötü yorum yapın ama küfür barındırmasın o yorum. Küfür barındırınca hem bana sıkıntı oluyor hem size sıkıntı oluyor. Neyse daha da uzatmayayım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü kaliteli insanlar zor bulunur. Sizden bahsediyorum. Yalanın bol olduğu bu dünyada tüm doğru insanlar için dürüstlük diliyorum. Benim adım Çılgın Nei. Beni unutma.